Sırlar kılıçlardan daha keskindir ağabey.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 5. bölümünden sonra 6. bölüm merakla beklenilmekte. Kardeşi Gabriel'in intikamını almak için kadroya dahil olan Gregor, Selahaddin'e hamle üstüne hamle yapmaktadır. 4. bölümde Gabriel'i uçurumdan aşağı atan Selahaddin, Gabriel'in öldüğünü düşünmektedir. Fakat henüz Gabriel'in öldüğüne dair bir delil yoktur. Tahminimize göre 6. bölümde ya da 7. bölümde Gabriel tekrardan ortaya çıkacaktır. Ve Gabriel kardeşi Gregor'la beraber Selahaddin'e hamleler yapacaklardır. 5. bölümde Nusrettin, Melik Selahaddin'in Sultan Nurettin'in oğlu olmadığını öğrendi. Ve bu bilgiyi kullanarak Nusrettin sarayda kalmayı başaracaktır. Selahaddin bu karara itiraz edecek olsa da daha sonrasında sultan buyruğu olduğu için bu karara uyacaktır. Fakat Melik Selahaddin ortada gizli bir şeylerin olduğunu anladı. Tahminimize göre Melik Selahaddin yakın zamanda Sultan Nurettin'in gerçek oğlu olmadığını öğrenecektir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosuna 6. bölümde ya da 7. bölümde Atsız Bey dahil olacaktır. Atsız Bey iyi bir karakter olarak seyirci karşısına çıkacaktır. Tahminimize göre Atsız Bey Selahaddin'e bağlı bir karakter olacaktır ve Melik Selahaddin'le beraber oldukça savaşlara dahil olacaktır. Son olarak kadroya daha önceden Alparslan Büyük Selçuklu kadrosunda Sultan Tuğrul karakterine hayat veren Barış Bağcı'nın dahil olduğu açıklandı. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosunda Barış Bağcı kötü bir karaktere hayat verecektir. Barış Bağcı, Sultan Nurettin'in en büyük düşmanlarından biri olan Batinilerin lideri Hasan Sabbah'tan sonra başa gelen Masyaflı Sinan karakterine hayat verecektir. Dizi oldukça aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkmaya devam edecektir. Selahaddin ve Süreyya'nın da araları kısa süre içinde düzelecektir. Sezon sonunda ya da ikinci sezonda Selahaddin ve Süreyya'nın evleneceklerini düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.